Elimde orijinalinden o kadar fazla ayırt edilemeyen, o kadar iyi yapılmış bir replika ürün var ki siz de görünce şaşıracaksınız muhtemelen. Çünkü ben ürünü internet sayfasında gördüğümde şaşırmıştım. Ve tabii ki böyle bir ürün nereden gelmiş olabilir? Çin'den gelmiş olabilir ama bu sefer AliExpress'ten değil, AliExpress'ten daha profesyonel replikalar, çakma ürünler satabilen DHgate'den aldım. Açıklama kısmına ürünün linkini bırakacağım ama burası da yine AliExpress gibi telifli ürünleri kaldırdığı için bulamayabilirsiniz. Bu sayfa öyle bir sayfa ki bu arada sponsorluk almadım, direkt kendim aldığım için anlatıyorum. Öğrenmeniz için anlatıyorum. İstediğiniz ayakkabı mı var, Jordan mı var, işte çok özel bir versiyonu mu var, 10.000 dolar mı bu ayakkabı? 1000 liraya birebir çakmasını orijinalinden bir tane bile farklı noktası bulunamayacak şekilde replikalarını bulabiliyorsunuz. Kulaklık için de geçerli, ayakkabı için de geçerli. Aklınıza gelebilecek birçok şey, saatten tutun da tişörte, cüzdana, elbise, ayakkabıya kadar replikaları, çakmalarını bulabileceğiniz güzel bir Türk dostu çakma sayfası arkadaşlar. Tabi yine klasik AliExpress gibi ürünler de satılıyor içerisinde ve Çin'den geliyor. Klasik Çin paketiyle geldi. Dedim hazır bu kadar iPhone almışım, bir ton para vermişim, benim bunu çıkarmam gerek videolarla. Biliyorsunuz daha önce AirPods videoları çekmiştim. AirPods 1'e birebir benzeyen fakat elimdeki kadar orijinal olmayan, içerisinde seri numarası bile yazmayan, kutusunda Apple logosu bile bulunmayan çakma AirPod'ları incelemiştik. Ama bugün elimde öyle bir AirPods Pro var ki üzerindeki seri numarasından tutun kablosuz şarjına kadar, aktif gürültü engelleme sisteminden telefon üzerinden ayarlarını yapmaya kadar orijinalle birebir yapmışlar. Ve orijinaline göre komik bir fiyata aldım aslında. Orijinali şu an 1,5 lira mı? 2 lira mı? Yani 2000 lira mı? O civarda bir şey olması gerek. 210 lira abi. Tertemiz. Kaç lira? 16 lira da gümrük vergisi ödedim. Şöyle göstereyim size. 16 lira gümrük vergisi var. Heyecanlı bir şekilde bugünü bekliyordum. Videoda kutusunu açmak için. Gelin sizlerle birlikte ürünü kutusundan çıkartalım. Bu arada cidden heyecanlıyım. Bayağıdır böyle. Fotoğrafta böyle görünmüyordu. Bu Apple kutusu falan vardı. İnşallah içindedir. Oh! Dedim o kadar çakma çakma anlattık. Nerede bu Apple kutusu? Buradaymış. İşte bu ya. O bir an çok korktum böyle bir kutu çıkınca. Dedim acaba gerçekten kazıklandık mı? Görünüşe göre bayağı güzel bir kutuyla karşı karşıyayız. Şöyle kutunun önünü göstermek istiyorum direkt. AirPods Pro'nun fotoğrafı var. Arka tarafında aynı şekilde AirPods Pro'nun fotoğrafı ve açıklama kısmı bulunuyor. Yan tarafında parlak Apple logoları var ve arka tarafında da bu şekilde etiketi bulunuyor. Güzel. Seri numaraları, Apple Distribution falan. Güzel. Bir tık kağıt çözünürlüğü aşırı yüksek olmasa, biraz çapraz yapıştırılmış olsa da kutu şu an çok güzel görünüyor. AirPods Pro Wireless Charging Case yazısı da gözlerden kaçmıyor. Ben hala heyecanlıyım. Hala şunu kulağıma takıp denemek istiyorum çünkü bedava fiyata aldım. İçerisindeki kutu kablosuz şarj destekleyen bir kutu ve elimde yine AliExpress'ten almış olduğum MagSafe destekli bir şarj aleti var. Kablosuz şarj aleti. Onunla birlikte test edeceğiz. Gelin kutudan çıkartalım bakalım nasıl bir ürün bizi karşılıyor. Oha, kutunun içerisindeki etikete kadar, bandrole kadar unutmamışlar. Kutunun içerisindeki bandrole etiketi bile kaçırmamış adamlar gözden. Yine klasik AirPods gibi Apple Designed in California yazısı bizi karşılıyor. Ardından kulaklığımız var, ona geleceğiz birazdan. Güzel. Kitapçığın arkasındaki yazıları falan da es geçmemişler mesela. Apple'ın yine Klasik yazıları yazıyor kitapın arka kısmında bile. Çıkarttığımız zaman belgeleri AirPods Pro yazılı bir belge. Arkadaşlar haberiniz olsun. AirPods Pro'yu çok ucuz alırsanız bilin ki bu çakmadandır. Ben 230 liraya mı 200 liraya mı ne aldım? Ve orijinalinden hiçbir farkı yok. Yani Apple sticker'ı çıkacak mı onu merak ediyorum. Hepsi çıktı Apple'ın. Galiba Apple sticker'ı çıkmıyor AirPods'larda. <laughs> O kadar iyi çakma yapmışlar ki adamlar buna inandırıyor. Bilmiyorum bu arada orijinalinde ne çıkıyor. Apple aldım ama hala bir tam koyu bir Apple'cı olmadığım için, fanboyluk yapmayacağım için oralara daha gelmedim efendim. Bakalım kutu içerisinde devamında ne var? Acaba kablos... Yalnız beklediğimden bayağı ağır. Ben böyle hafif bir şey bekliyordum, çakma gibi. Ağırlığı çok iyi. Yine kutu orijinaliyle birebir, şurada tutma şeyi var. Şaşırıyorum bu arada şu an bu kaliteye. Eğer izlemediyseniz ben bu ürünün incelemesini Migros kanalında yapmıştım. Migros'a özel bir inceleme yapmıştık. Ve hiçbir farkı yok. Kulak tıpaları falan, kulak contaları, yani kulak contalarının kağıtları bu fiyata bir şey değil mi? Bedava. Yedek kulak tıpaları burada. Yine orijinali gibi hepsi var. Lightning kablosu burada. Bir ucu Lightning, diğer ucu Type-C. Gerçekten şaşırıyorum bu arada şu an. Acaba kablosu nasıl? Kablosunda böyle belirgin bir kalitesizlik falan var mı diyeceğim. Oğlum kablosuna kadar o birebir yapmışlar. Bir ucu Type-C, diğer ucu Lightning kablo. Apple'ın yeni kullanmış olduğu kombinasyonlu ve aa bu olmadı işte bak. Bak bu olmadı. O kadar uğraşmışlar. Bu en alta konulan kabloyu tutan plastiğin buraya yapıştırılması gerekiyor. Bu ne? İçindeki karton görünüyor. Eğer aldığınız kulaklık ucuzsa ve altındaki plastik kolaylıkla çıkabiliyorsa haberiniz olsun, çakmadır. Çakmadır ama onun dışında hiçbir şekilde anlamanız mümkün değil. Hani belki sticker çıkıyor mu bilmiyorum orijinalinde. Çıkmıyorsa oradan anlayabilirsiniz. Onun dışında nereden anlaşılabilir? Çok da anlaşılacak bir şey yok. Eğer daha önce bu tür ürünler almadıysanız anlamanız çok zor. Şimdi inşallah kulaklığın şarjı vardır. Tek temennim o. Yine orijinal AirPods Pro'daki gibi üstüne güzel bir jelatin kaplamışlar orijinaliyle birebir. Hemen şöyle onu açıyorum. Çok güzel olmuş. Gerçekten hakkını vermişler yani. Designed by Apple in California. Yazısı çok orijinal duruyor. Üzerinde klasik AirPods'larda görmeye alışkın olduğumuz yazı var. Açtım ve yeşil ışık yanıp sönüyor şu anda. Ne oluyor? Telefona bir şey mi geliyor bu? Ben daha önce hiç AirPods Pro sizin değil. AirPods Pro harbiden geldi. Görünecek mi? İnşallah görünüyordur. Biraz daha kısayım ekranı. Görmüş olduğunuz gibi AirPods'u kapattım. Gitti. Açtım. Hadi. Galiba şu an bağlı değil diye biraz geç geliyor. Geldi. Aynen. Bir bağlayalım bakalım nasıl olacak. Bağlan dedim. Düğmeyi basılı tutun. Şarj kutusunun arkasındaki düğmeyi basılı tutun diyor. Basılı tuttum. Bakalım ne olacak. Bağlanılıyor diyor. Efektli bir şekilde açıldı kutu. Ve ortam denetimi çalmak ve hepsi çalışıyor bu arada. Açıklama kısmında Çinliler onu da yazmıştı. Üzerine tıklayınca durdurma falan böyle özellikleri var galiba. Gürültü giderme, şeffaf mod vesaire. Atla diyorum. Mesajları seslendir, seslendirme diyorum. AirPods Pro'nun şarj durumunu gösteriyor.
İyi, şarjı da varmış en azından. Bu kadar beklemiyordum. O kadar iyi yapmışlar ki ya, her şey muazzam çalışıyor. Buradaki seri numarasına kadar hepsi var. Bakın şu an detaylı fotoğraf gireceğim. Kapağın arka kısmında orijinal olan AirPods'larda seri numarası yazar ve işte birkaç bilgi daha yazar. Çok iyi yapmışlar. Çıkardım şu an yerinden. Kulaklığa bakıyorum. 200 liraya böyle bir kalite. Abi imkanı yok. Ve 16 lira gümrük vergisi verdim. Orijinaliyle gerçekten birebir. Bir tanesini taktım. Çok güzel oturdu. Kulağıma oturunca bir ses çıkartıyor bu arada, böyle blink yapıyor. Şimdi bildirim sekmesine direkt AirPods'un ses kısmı geldi. Burada basılı tuttuğum zaman altında 3 farklı mod var. Gürültü engelleme, şeffaf modu aldığımda S, S. Ya bu kadar da olsun, tamam, gürültü engelleme, şeffaf modu vesaire çalışmıyor ama en azından hepsi güzel olmuş. Şimdi sesini çok merak ediyorum. Bakalım nasıl bir sesi var. Bir tane şöyle bir şarkı açayım. Şu an tamamen aktif olarak çalışıyor. Bakın kulaklık düzeyi, canlı dinleme özellikleri vesaire de açık şu an, aktif. Basları çok güzel vuruyor. Şaşırtıcı derecede güzel basları var şu an. Hatta telefon uyarı veriyor ses çok yüksek diye. Baslar muazzam var ya, 200 liraya muazzam bir alışveriş. Kendimi duyamıyorum tabii şu an. Çıkarınca duracak mı? Durdu. Çıkarınca şarkı durdu. Takınca ne oldu lan, cin çarptı kulaklık. Çıkarttım. Durdu şarkı. Takıyorum. Basıyorum kulaklığa. Devam ediyor. Tekrar basıyorum. Basılacak bir tuş yok üzerinde. Aynı AirPods Pro'daki gibi basınç hassasiyeti var. Yani bastığınızı anlayabiliyor kulaklık. Ve basınca şarkı duruyor. Basınca şarkı devam ediyor. Kulağınıza çıkardığınız zaman şarkı duruyor. Orijinalinden hiçbir farkı yok. Kulaklığın altındaki seri numarasına kadar her şey yazıyor. Bakın şu an kulaklığın şu alt kısmında seri numarası yazıyor. Şu an orayı da yakından görüyorsunuz. Beklentimin çok ötesinde yapılmış bir kulaklık. Takınca şarkı çalmaya falan devam ediyor. Ama böyle ufak bir equalizer yeri istiyor gibi. Baslar ve midler yoğun, tizler biraz düşük. Ufaktan bir tiz açmak gerekiyor. He ama derseniz ki birinci kalite bir AirPods Pro'ya göre yani 200 lira verip alabilmek. Şarkıyı kapatayım, ben kendimi duyamıyorum. Şimdi şey deneyeceğim. Canlı dinlemeyi deneyeceğim. Canlı. Canlı dinleme de çalışıyor. Canlı dinleme şu an açık. Bakın şöyle göstereyim. Canlı dinleme açık olarak görünüyor zaten şu an. Canlı dinlemeye kendimi duyduğum için konuşamıyorum. Canlı dinleme şu. Mesela AirPods'larınızda birisini dinlemek istiyorsunuz. Canlı dinleme özelliğini açıyorsunuz. Telefonunuzu bir odaya koyuyorsunuz ve kulaklıklarınızı takıyorsunuz. Ve kendimi duyuyorum tekrardan, konuşamıyorum hızlıca. Ve bu durumda telefonunuzun olduğu yerdeki konuşmaları kulaklıktan canlı olarak dinleyebiliyorsunuz. Bu da aktif olarak çalışıyor. Ve son olarak merak ettiğim şey kablosuz şarj. Evet, satıcı kulaklığın kablosuz şarj desteklediğini söylüyordu. Yani kulaklığın kutusunun. Ve ben de biliyorsunuz ki yakın bir zamanda şarkı buradan çalmaya başladı tabii kulaklıkları yerine koyunca. Satıcı içerisinde kablosuz şarj ünitesinin bulunduğunu söyledi. Elimde de yine yurt dışından getirmiş olduğum MagSafe şarj cihazı var. Gelin sizlerle bir de kablosuz testini yapalım. Bakalım kablosuz şarj destekliyor muymuş? İnşallah çalışır yani. Şarj cihazım şu anda Type-C ile bilgisayar kasama bağlı ve şimdi sizlerle birlikte kablosuz şarjı test edeceğiz. Koydum üzerine ve çalışıyor. Üzerinde görmüş olduğunuz gibi ışığı yanmaya başladı. Yani o da demek oluyor ki kablosuz şarj çalışıyor arkadaşlar. Şöyle kaldırdım yerinden. Yeşil ışığa döndü. Yerine koydum ve Görmüş olduğunuz gibi kırmızı ışığa geriden döndü. Tekrar bir yapalım. Hoşuma gitti bu benim. Yeşil, kırmızı, yeşil, kırmızı. Güzel. Kablosuz şarjda çalışıyor. Çok güzel, çok beğendim. Bu da demek oluyor ki 210 lira, hatta gümrük vergisiyle 225 liraya nur topu gibi bir AirPods Pro'nuz bulundu. Her ne kadar aktif gürültü engelleme özelliği çalışmasa da onun dışındaki tüm özellikleri çalışıyor ve Lightning'den Type-C'ye dönüştürme kablonuz ve yedek kulak tıpalarınız olmuş oluyor. Güzel fiyat, memnuniyetli bir alışveriş. Orijinalinden hiçbir farkı bulunmayan birebir replika. Süper. Açma kapama hissiyatı çok güzel. Mıknatısı yine diyorum ya, orijinaliyle gerçekten birebir kopyalamışlar. Bu kulaklık da bu şekilde arkadaşlar. Sizlerle birlikte güzel bir inceleme yaptık. Memnun kaldığım bir inceleme ve video oldu. Diğer videolarımı da merak ediyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beni diğer sosyal medya hesaplarından takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.